Eğer usul Resulullah olursa vusul de Cemalullah olur. Usul Resulullah olursa sallallahu aleyhi ve sellem vusul de Cemalullah olur. Rehberiniz kimse onun sizi götüreceği yer de orası olur. Onun çapına göre olur. Allah bizleri yola yakışıp yolun üzerinde ölenlerden eylesin ve o bahtiyarların arkasından yürümeyi nasip etsin. Bunu ediyoruz. Amin de diyoruz, söylüyoruz da ama pek de yürümüyoruz. Yani bunu söylemek yetmiyor. O yolda yürümek lazım. O yürüyüşün hakkını vermek lazım. İslam diyoruz, peygamber diyoruz, sünnet diyoruz. 99'u Müslüman, yüzdenin Müslüman bir ülkede yaşıyoruz diyoruz. Diyoruz da diyoruz. Camiler açık, bangır bangır ezanlar okuyor diyoruz. Ama bir de gel içimize bir dönelim. Hani Üstad Bediüzzaman'ın çok güzel bir tarifi var. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıklarıyla alakalı. Hani o çok zorlandığı zaman artık diline sirayet edince hastalık ne dedi? Rabbi inni mes'eniye durru ve enterhamur rahimi. Allah'ım dedi, şu ana kadar bedenimdeki hastalıklar için, bedenimdeki rahatsızlıklar için sana hiçbir şekilde elimi açmadım. İstemedim bir şey. Bana 80 yıl çok güzel bir ömür verdin. Bir 80 yıl daha geçeydi de öyle sana iltica etseydim. Ama dilime artık vardı ve seni anmaktan, seni zikretmekten beni alıkoyacak. Ne olur sen Erhamur Rahiminsin. Beni bu halden kurtar. Dilime sirayet etti, gönlüme sirayet etti diyor ya. Üstad Bediüzzaman diyor ki Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın dıştaki hastalıklarına nazaran bizim içtekileri bir dışa çevirseler kat be kat daha fazla hastalık var. Kat be kat daha fazla sıkıntı var. Böyle bir durumdayız. Böyle bir hali yaşıyoruz kardeşlerim. İşte Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın o duasına bir kez daha ihtiyaç hissedip belki daha fazla söyleyip Allah'ım içimizdeki dışımızda Müslümanız. Kalıp güzel. Kalıp güzel. Hatta bu kalıbımıza kanıp maalesef bizim üzerimizden İslam'ı değerlendiren çok da insan oluyor. İslamofobiya da böyle gelişiyor. Çok büyük bir vebal aslında yani. Birinin bizim yüzümüzden, yola yakışmayan halimizden, ahlakımızdan dolayı İslam'dan soğuması ne demek ya? Yani diyecek ben Ali Tamer'le tanıştım. Ama yani bu adam Müslümanım diyor. Bir de gevezeliğini de yapıyor bu işin. Ama bak ya şu haline. Bu olur mu yani? Evet doğru, gerçekten doğru. Yakışmıyor bu onun haline.
Demek ki Müslümanlar böyle. Geçenlerde çok ibret verici ve gerçekten kahredici bir video ile karşılaşmıştım. Birisi şunu söylüyor. Diyor ki eğer din terbiye etseydi falan iyi olurdu, filan bilmem şöyle olurdu, böyle olurdu. Bizi ölçü olarak alıyor. Müslümanları ölçü olarak alıyor. Diyor ki din terbiye etmiş olsaydı bak bu kadar terbiye olamamış, İslam ahlakı dedikleri şey eğer buysa hani demek ki bu İslam dininde terbiye yok. Çok dikkatime dokundu. Bir grupta konuştular. Birisi yanlışlıkla paylaşmıştı. Ben yazdım, dediler ya yanlışlıkla paylaştık. Dedim ya ben size bir şey demiyorum. Ama şu adamın sözünün havada kalmaması lazım. Bir Müslüman olarak ben buna itiraz ediyorum. Evet, beni eleştir. Sonuna kadar da eleştir. Ben yola yakışmıyorum. Ama İslam özünde İslam terbiye eder. Eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashab bunun en büyük örnekleridir ya. Daha ötesi var mı? Eder. Nasıl o nesil yetişti yani? Mekke cahiliyesinde olan insanlar nasıl oldular da Medine'de bir İslam medeniyeti ortaya koydular? Demek ki din terbiye ediyor. Terbiye olamayan bizleriz. Allah İslam terbiyesiyle terbiyelenmeyi bütün ümmeti Muhammed'e nasip etsin kardeşlerim.